E, terör saldırısının gerçekleştirildiği güne bakalım. yirmi iki Nisan. yirmi iki Nisan'da ne oldu? Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Türkiye'ye bir ziyarette bulundu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gerçekleştirdikleri ortak basın toplantısında iki ülkenin işbirliğine, ittifakına vurgu yapıldı. İki ülkenin her alanda uyum içerisinde oldukları söylendi. Gerçekten de Pakistan Türkiye için çok önemli bir müttefik. İsrail de bu ittifaktan son derece rahatsız. Aynı zamanda İsrail Pakistan'ın tutumundan da rahatsız. Hindistan, e, İsrail'in Gazze'de yürüttüğü politikaya destek veren ilk ülkelerden biri. Pakistan ise Hindistan'ın aksine tamamen İsrail'i eleştiren, hatta Netanyahu'yu te- terör listesine koymuş ülkelerden biri. O yüzden hem Türkiye ile ittifakı hem de e, Gazze meselesindeki tutumu nedeniyle İsrail e, Pakistan'dan hiç de hoşlanmıyor ve Hindistan'la stratejik bir ittifak kurmuş durumda.